Ben de çekeyim. Artık paramızı
He?
Ateş veririm ama sonra bana sigara verirsin. Ben mecburum.
Sen daire misin Ercivan be?
Ha. Ben şimdi bir sigara daha veririm.
Ver ver.
He. Cebine he.
Ee, Olcay'la kardeşim geldiler buraya şimdi buradalar. Bundan öpüyorum, saygılar sunuyorum.
Hakan hani neredesin? Bunlar
Allah rahmet eylesin.
Adam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Bu Evren bizim Karslı Üstabaylar'da mı?
Hocam sen öğrencileri yaşlandırmışsın.
Abi bunlar yok.
Kolay gelsin. Bunları Orman Bakanlığı mı veriyor abi?
Evet evet. Ha, oradan aldım.
Ne güzel. Bir tane de geleceğim buraya. Oldu, sağ ol, Allah razı olsun.
Abla dikemiyorsan çağır gelip.
Tamam.
Hep başa.
Bu daha iyidir.
Lan bu kamerayla sen sigarayla çalışıyorsun.
Bak bak bak.
Lan bu çok güzel oldu.
Kimse buranın şeyi geç ilerliyor.
Sosyal bilgiler anabilim dalında bir dersimiz var, sosyal proje geliştirme. Bu kapsamda çeşitli gruplarla çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. O projelerden bir tanesi de çok manalı, çok huzur verici bir proje. Mezarlıkların bakımı ve ağaç dikimi üzerine. Sebebi, bunun seçmemizin sebebi şu. E, gerek mezarlıklarda bulunan yerlerde ağaç ya da benzeri bir e, mefhum yok ise, e, bilim adamlarının yaptığı çalışmalara göre şehrin içerisinde ise eğer bu mezarlık, kesinlikle toksinler şehri yavaş yavaş zehirlemek için harekete geçiyor. Biz de bu bağlamda ağaçlandırmayı düşündük. Gerçi yine bilim adamlarının yaptığı çalışmalara göre selvi ağacının dikilmesi daha elzem. Fakat Kars'ın ikliminden dolayı çam çeşitlerinden birisi olan sarı çamı tercih ettik. Çünkü soğuğa çok dayanıklı bir çam. Arkadaşlarım sağ olsunlar, Tarım ve Orman İşleri İl Müdürlüğü'nün de katkılarıyla üç yüz tane ağaç aldık. Bu ağaçları yine oradan gelen bir mühendisin bize gösterdiği yerlere dikmek için uğraşıyoruz. Artı yaptığımız çalışmalardan bir tanesi, hele ki bu mevsimde, yani bahar mevsiminin başlangıcında gereksiz otları ve benzeri bitkileri de temizleme işini yapıyoruz. Arkadaşlarımız çok gayretli. Grup elemanlarımızın sayısı toplam altı. Fakat e, gönüllü olarak gelen arkadaşlarımız da bu on altı on yedi kişi oldu. Diğer grup üyeleri de yardım ediyor. E tabi bizler de başlarındayız. Aynı şeyleri biz de yapmaya çalışıyoruz. Amacımız sadece gerçekten okulun sıralarda olduğunu, öğrenimin, eğitimin, öğretimin, her şeyin okul sıralarında olduğunu göstermek değil, tam tersi. Oluşturmacılıkla beraber e, yeniden kurmacılık felsefesiyle, ilerlemecilik felsefesiyle öğrenciyi merkeze almakla öğretmenin rehber konumda olduğunu bir kez daha gösterebilmek. Bunları yaparken de tek bir amacımız var. O da eğitimin herhalde en önemli noktasını oluşturuyor. Nitelikli, etkin bir vatandaş yetiştirmek. Bu
Hakan Adıgüzel, e, Sosyal Bilgiler Kafkas Üniversitesi Sosyal Bilgiler dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, sosyal proje dersi e, kapsamında bu çalışmayı yapmak istedik. E, Kars'a, topluma bir en azından e, topluma karşı duyduğumuz bir e, ihtiyaçtı. Öyle diyeyim.
Sorun yok.
Bir sorumluluk diyelim. Yaptığımız için de mutluyuz. E, daha da e, başka projelerimiz olursa Kars adına e, yapmaktan gurur duyarız. Size geldiğiniz için teşekkür ederim. E, Sayın hocamız bize öncülük etmiş. Yaşar Hoca'ya da çok teşekkür ederiz.
Hep böyle toprakla şimdi bahar geliyor, kuru otlar ve siz bu uyanan toprağı yeşille buluşturuyorsunuz. Burada neler hissediyorsunuz?
E, tabii güzel bir duygu. E, sonuçta e, baharın gelişi e, açısından çok toprakla uğraşmak e, bizim için de farklı bir duygu oldu. Farklı bir şey. Farklı en azından bir iş. E, öğrenci ortamından kalkıp da gelip fidanlar dikmek güzel bir şey yani. Güzel bir duygu.